Ne bu halin?
Ya gidebilir miyiz buradan?
Ne oldu? Anlatmayacak mısın Elif?
İstemiyorum, tamam mı? Bu şeye devam etmek istemiyorum.
Ne demek şimdi bu ya?
Duydun işte.
Aa Nazlı? Savaş nerede?
Gitti.
Nereye gitti?
Cehennemin dibine ne bileyim ben, gitti işte.
Anlaşıldı. Bohem Prens bugün solundan kalkmış.
Ya prens demesene şuna. Prens filan değil. Prensse de ayı prens, öküz prens.
Hadi ben size eve bırakayım. Oradan Emre'ye geçerim.
Tamam kızlar, hadi biz kaçtık artık.
Nazlı. Ya takma kafana ya. En azından kavga edecek bir sevgilim var. Bir de şuna baksana.
Bak ben bugün çok...
Sen arabaya geç, ben hemen geliyorum, olur mu?
Tamam.
Sıkıntılı bir gün geçirdim. Benim kaç günüm böyle geçiyor sen biliyor musun ya?
Demek olgun erkeklerden hoşlanıyorsun Elif Hanım.
Seçme şansın yok. Dediğimi yapacaksın.
Yapamam. Anlamıyorsun, yapmayacağım. Ben artık yokum.
Ya sen benim sayemde insan gibi yaşamaya başladın. Ne istiyorsun? Çıktığın o çukura geri dönmek mi istiyorsun?
Umurumda değil, tamam mı? Umurumda değil, yapmayacağım. Eğer üstüme gelirsen Ali'ye gider beni tuttuğunu söylerim, anladın mı?
Gel seni bir öpeyim.
Gelmek istemediğine emin misin?
Senin odanda kalacaksam geleyim.
Yuh. <laughs> Yani abartmayın gençler. Hatta eline megafon vereyim. Bütün ev <laughs> duysun.
Tamam tamam, hadi hırçın baldızı kızdırmayalım.
Sen burada kalma.
Gidiyordum zaten. Sen kendine nasıl tahammül ediyorsun ya?
Seni uyarıyorum. Saygılı ol.
Senden korkmuyorum. Anlıyor musun? O adama, o anneme yaptıkların vız gelir tırıs gider benim için.
Ali, çık git buradan. Uyarıyorum.
Senden korkmuyorum. Çünkü artık sana saygı duymuyorum. İnsan saygı duyduğundan korkarmış değil mi? Ha, burada kalmamı istemiyor musun? Onu mu istiyorsun? Al.
Terbiyesizlik yapma. Gel o attığın anahtarı al yerden bana ver.
Senin evinin anahtarı o. Eğil kendini al.
Sen kimsin lan? Sen kimsin benimle? Nasıl böyle konuşuyorsun? Kimsin sen?
Ben senin bir türlü kabullenemediğin oğlunum lan.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Benim hiçbir şeyim olma, tamam. Olmam lan hiçbir şeyin. Hiçbir şeyin olmam.
Terbiyesiz herif, saygılı ol. Defol bu evden, defol.
Defol.
Haluk!
Bırak.
Tamam dur bir dakika, sakin ol, bir sakin ol. Ali dur.
Bırak, bırak beni. Tutmayın beni, bırakın.
Haluk sakin ol.
Bırak, ne yapacaksa yapsın, bırak.
Defol bu evden, bir daha bu eve girmeyecek o. bu eve girmeyecek o.
Tamam dur bir dakika, sakin ol, tamam.
Sen benim babam değilsin. Sen benim babam olamazsın.
Ben senin baban falan değilim. Defol bu evden.
Ali'cim tamam sakin git, uzaklaş buradan hadi.
Lan bırak, ne yapacak, bırak.
Bırak.
Haluk tamam sakin ol dedim, bana bak sakin ol.
Bırak.
Ali oğlum sen onu ciddiye alma.
Bu iş burada bitmedi. Görüşeceğiz seninle.
Hala.
Ali tamam tamam.
Bırak hala, tamam. Tamam.
Tamam dedim. Tamam.
Girmeyecek o bu eve.
Tamam. Tamam sakin ol tamam.
Aşağılık köpek.
Hadi gel.
Bırak.
Tamam, gir içeri artık.
Ahmet ya çekil başımdan be!
Yeter. Yeter.
Haluk dur bir sakin ol. Ne yapıyorsun? Kendinde değilsin. Bak sarhoşsun şu anda. Pişman olacağın şeyler yapıyorsun.
Ne pişmanlığı? Ben niye pişman oluyorum ben? Defolsun gitsin bu evden, defolsun.
Ali'ye bunu yapma, o bunu hak etmedi.
Ya ne biliyorsun sen? Sen nereden biliyorsun?
Yeter artık, her şeyi biliyorum.
Hiçbir şey bildiğin yok.
Ali'yi sen büyüttün. O senin oğlun. Ona yaptıkların doğru değil.
Nereden biliyorsun sen?
Evet ben söyledim Haluk. Eninde sonunda herkes duyacaktı zaten. Bununla bütün ailenin yüzleşmesi lazım.
Ya Güneş'i niye suçluyorsun? Levent'e bir şey yapacağından korkmuş.
Sonra da geldi sana gammazladı değil mi beni? Yapacağım ben de göreceksiniz. Ne yapacağım yapmayacağım.
Abi ne diyorsun?
Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Hiç kimseye hiçbir şey yapmayacağım. Tamam mı? Ya yapmayacağım dedim be. Yapmayacağım hiç kimseye hiçbir şey.